Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle P K X D oynuyoruz. Arkadaşlar yeni bir güncelleme gelmiş gördüğünüz üzere. Sevgililer günü güncellemesi gelmiş arkadaşlar. Miko. Evet, mükemmel bir isim. Neyse arkadaşlar, biliyorsunuz ki ben şuradaki teklifte e, Yıldız Muhafızı teklifi vardı. Onu alacağım ama belki süre yetmez demiştim. Ama arkadaşlar ben sözümü tutar mıyım? Tutarım. Ne yaptım arkadaşlar? Aldım. Arkadaşlar çok güzel görünüyor ya. Ben çok beğendim. Ve arkadaşlar bu arada yeni bir e, şey yaptım. Ev aldım arkadaşlar. Hemen orayı gösterdikten sonra sizi dünyayı gezdirmeye başlayacağım. Hemen gezelim bakalım. Gidiyoruz. Evet arkadaşlar, tek odalı ev aldım. Bir dakika. Mük çözüm bakın. Çok tatlış. Hemen giriyoruz arkadaşlar. Böyle yaptım. Burada salonu var. Burada böyle kayma yeri var. Buradan biliyorsunuz ki hayvanlar geçemiyor. Hayvanlar muf, mut, muftağa diyecek. Mutfağa geçerse ne olur? Yemeklerin üzerine çıkarlar. Yani gibi düşündüm. Çaktırmayın. Şimdi düşündüm ama. Neyse. İşte orada mutfak var. Burada odam var. Aslında pek düzenlemedim. Bu videoda düzenleyebiliriz. Hemen buranın altında da petimin odası var. Yani petlerimin hangisini çıkardıysam onun odası var. Üst katı da düzenlemedim şu anlık. Evim böyle arkadaşlar. Şimdi dünyayı gezmeye başlayalım. Ee, durun. Bir dakika, şuradan yapacağım. Evet. Şimdi etkinlik adasına gitmem gerek. Keşke oraya da ışınlanma şeyi olsa. Hemen gidiyoruz. Arkadaşlar bulutlara bakar mısınız? Kalpli kalpli hepsi. Uf. Evet, buraya geldiğimizde arkadaşlar bir tane burada bir tane oyun var. Burada Eros'un yayı ve oku diye. Bu ne be, on saat diye öyle diye de. Eros'un yayı ve oku diye bir tane oyun. İlk oynadığınızda şey yapıyor. Bedava, sonrasında da reklam veriyor ama ben nasıl böyle bir şey çıktım. Ha bu arada bir tane ok var arkadaşlar. Nerede? Ha. Görüyor musunuz?
Hadi bunu ateş edelim. Olmuyor neyse. Neyse arkadaşlar, ay yok etmemişim. Burada da çok güzel kostümler var. Bunun kafası kel ama. Neyse. Arkadaşlar bu arada e, Hello Kitty Burger evi ve Hello Kitty evini almak isteyenler için yine bir fırsat gelmiş arkadaşlar. Görüyorsunuz Hello Kitty Burger evi miydi neydi? O tekrardan gelmiş ve arkadaşlar e, görüyorsunuz Hello Kitty evi de gelmiş tekrardan. Bu Hello Kitty evi. Bu da Hello Kitty Burger evi. Evet arkadaşlar, böyle fırsatı kaçırmayın diyorum. E, almak isteyenler alabilir. Arkadaşlar bu arada e, ben bu evin içine girip tarifler keşfetmeye gidiyorum. Hadi bakalım tarifler. Aslında ben daha bunu dün tüm tarifleri keşfetmiştim. Ya da belki sıfırlanmış. Bakın etli krep, vejeteryan burger, peynirli patates, aa yüzüm, e, pastırmalı kumpir ve peynirli kraker. Ben bunu istiyorum. Peynirli patates kızartması. Hadi siparişim bu. Hadi kendi kendimize yapalım. Bu arada arkadaşlar bu ev çok güzel. Böyle bir kıyafeti var. Bir de böyle bir kıyafeti var. Ama ben normal kıyafetini yapmak istiyorum. Evet hemen başlayalım o zaman. Şimdi ne istiyordum ben? Ha, gitmiş. Peynirli patates kızartması. Patatesimizi alıyoruz. Buradan peynirimizi de alıyoruz. Bunu kızartıyoruz. Çünkü patates kızartması yapacağız. İyi. Tamam. Şimdi koyuyoruz. Yeme yeme, ben yiyeceğim. Ha, Allah. Aldık. Yam yam yam. Ay çok güzel. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi çıkıyor. Çıkıyor oraya. Ne göstersem? Ee, tamam bir oraya da gidelim. Orada pek bir şey yok ama arkadaşlar. Bakın çok tatlı ve şöyle şeyler de gelmiş. Bir dakika.
Bakın. Bu yirmi da kalpli. Ama arkadaşlar büyük ihtimalle bunu alırım diye düşünüyorum. Ya çok tatlı. De hayvanımızın etrafında da dolaşabiliyor Allah. Gösteriyorum. Mesela ee, dondurmayı çıkartalım. Var mı cidden? Şimdi yalan söyleme. Yokmuş. Ya dondurma erir, bir dakika. Kapatayım şunu. Aa, limonu çıkartacağım. Limon. Evet, limon. Merhaba limon. Evet arkadaşlar. Böyle robotun gözü de böyle kalpli falan oluyor. İşte böyle. Bu arada arkadaşlar ben konteyner eve almak için para biriktiriyorum. Görüyorsunuz yirmi dört bin beş yüz yetmiş dört lira biriktiriyorum işte. Biriktiriyorum. Anlatacak başka bir şey kalmadı sanırım. Konumuz buydu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eminim videomu beğenmişsinizdir. Abone olup like atıp yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.